Volkswagen Golf ile birlikteyiz. 7. nesil Golf, görünümü, sürüş özellikleri, kalitesi ve teknolojileriyle her zaman olduğu gibi çok iddialı. Bakalım bu iddia rakiplerinden üstün olmasını sağlıyor mu? 6 kasa eskitip 7. nesline kavuşan Golf, tasarım anlamında çok yenilik barındırmıyor ve her zaman olduğu gibi tutucu fırça darbeleriyle şekillendirilmiş olduğunu ortaya koyuyor. Golf'ün bagajı sınıfındaki rakiplerinden üstün değil ama 380 litrelik hacim beklentileri karşılayacak düzeyde. Arka sırada iyi diz ve iyi baş mesafesi sunuluyor. Ama en önemli artısına gelecek olursak geniş cam yüzeyler sayesinde iç mekandaki ferahlık hissi çok yüksek. Sıra geldi Golf'ün sürücüsünün nelerin beklediğine göz atmaya. Öncelikle iç mekan tasarımından başlayacak olursak burada kullanılan kumandaların yerleşimi ve kullanımı bence çok kolay. Göstergeler okunaklı. Ayrıca sürücünün elinin altında küçük eşyalarını koyabileceği birçok alan mevcut. Malzeme kalitesine gelecek olursak hem görünüm olarak hem de dokunduğunuzda karşılaştığınız yumuşak plastik malzemeler sayesinde bence sınıfındaki rakiplerinden bir adım önde. Kullanmış olduğum Golf'te 1.4 litrelik turbo beslemeli TSI motor görev yapıyor. Bu 140 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor bu motor. Bunu dışarıdan baktığınızda S ve I harflerinin kırmızı olmasından anlayabilirsiniz ilk olarak. Doğuş Otomotiv bu motoru sadece 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımanla birlikte ithal ediyor ülkemize. Ve bence de iyi yapıyor çünkü bu şanzıman gerçekten rakiplerine kıyasla referans teşkil edebilecek özelliklere sahip. Hem geçiş hızı olsun hem geçişlerdeki sarsıntısızlığı olsun bence gerçekten övgüyü hak ediyor. Direksiyonun arkasındaki kulakçıklarla da bu şanzımana manuel olarak müdahale edebiliyorsunuz ve inanın bu otomobili bu şekilde kullanmak gerçekten çok keyifli. Motorun sunduğu performans da kesinlikle yabana atılacak cinsten değil. Bununla çok keyifli, çok süratli kullanabiliyorsunuz bu otomobili. Hiç zorlanmadan yüksek hızlara çıkabiliyor. 1.4 TSI motorda Volkswagen'in ACT olarak isimlendirdiği yeni bir sistem kullanılıyor. Nedir bu sistem? Aktif silindir teknolojisi olarak adlandırılıyor ve gerek olmayan durumlarda, yani siz hızlanmak istemiyorsanız veya belli bir süratte gidiyorsanız o parametreleri yakaladığınız takdirde 4 silindirden 2 tanesi devre dışı bırakılıyor. Ve bu şekilde ateşleme yapılmadığı için yakıt tüketiminin az da olsa kontrol altına alınması sağlanıyor. Bu sistem o kadar başarılı çalışıyor ki ne zaman devreye girip ne zaman çıktığını anlamak için sadece yol bilgisayarındaki uyarıyla bunu anlayabiliyorsunuz. Yani siz otomobili satın alırken eğer size bunun bilgisi verilmezse ben size garanti ediyorum seneler boyu bu otomobili kullanıp yol bilgisayarındaki uyarıyı dikkate almazsanız emin olun bu sistemden bir haber gezebilirsiniz.
Sadece ACT değil, bir de bu otomobilde start stop sistemi sunuluyor. Yani dur kalk trafikte yine yakıt tüketimini kontrol altına almak için bir adım daha atılmış. Ama genel anlamda bakacak olursak ben bu otomobille vakit geçirdiğim süre boyunca 8,5 litre seviyesinde bir yakıt tüketim değeriyle gezdim. Ama şunu da belirteyim, bu otomobili kullanmak gerçekten çok keyifli. Yani süratli kullandığımı itiraf etmek zorundayım. Yani siz eğer daha yavaş kullanan bir sürücüyseniz belki bu tüketim değerini 7,5-8'e düşürebilirsiniz ama daha altında gezmek gerçekten pek olası değil. Golf'ün sürüş özellikleri başarılı. Direksiyonun netliği ve ağırlık dengesi iyi ayarlanmış. Yol tutuş konusunda da sürücüsüne kesinlikle güven veriyor. Ama bana sorarsanız Golf'ün elinin en güçlü olduğu konu süspansiyon konforu. Kullanmış olduğum otomobildeki 18 inçlik jantlar ve düşük profilli lastiklere rağmen amortisörler darbe emiş konusunda üzerine düşen görevi iyi bir şekilde yerine getiriyor. Sessiz çalışıyor ve buranın gerçekten konforlu, huzurlu olduğunu söyleyebilirim. Golf sadece kalitesi ve sürüş özellikleriyle değil, nispeten yüksek olan fiyatıyla da Audi, BMW, Mercedes, Volvo gibi premium rakiplerle benzer seviyede. Yine de bana soracak olursanız Golf alırken de, kullanırken de ve hatta satarken de altın kadar kıymetli.